Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızdan muhteşem görüntüler gelmekte devam ediyor. Eğer siz Emanet dizisini ve Seher'le Yaman çiftini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.